Bir tutam maydanozdan muhteşem bir göz çevresi kremi hazırladık. Bu krem sayesinde göz etrafındaki kaz ayaklarından, sarkmalardan, kırışıklıklardan ve özellikle gözaltı kararmalarından, morarmalarından ve kötü görünümlerden kurtulacaksınız. Özellikle göz kapağına da sürün sevgili arkadaşlar, göz kapağındaki sarkmaları da engelleyecek, oluşumlarını geciktirecek. Lütfen hala abone olmadıysanız abone olup bildirimlerinizi açar mısınız? Ve lütfen yorumlarda bizlerle nerelerden katıldığınızı paylaşıp eleştirilerinizi, fikirlerinizi, önerilerinizi de yazar mısınız?
Sevgili arkadaşlar, ben içeriği ılık tutup eritebilmek için bir çay ısıtıcısından yardım alacağım. Sizler benmari usulü de kullanabilirsiniz. İlk malzememiz vazelin. Lütfen doğal bir vazelini tercih edin. Eczanelerinizde bulabilirsiniz. Yaklaşık bir yemek kaşığı vazeline ihtiyacımız var. Hemen kabımıza alıp bir kenarda erimesini bekleyeceğiz. İkinci malzememiz maydanoz. Lütfen iri saplarını ayıklayın, güzelce yıkayın ve kurulayın. Bir öğütücüden yardım alacağız sevgili arkadaşlar. Öğütücüde öğütüp suyundan istifade edeceğiz. Eğer evinizde öğütücünüz yoksa lütfen yarım bardak suyla beraber maydanozlarınızı kaynatın ve öylece süzün. Ben suyunu çıkarmak için böyle bir çoraptan yardım alacağım sevgili arkadaşlar. Daha kolay oluyor. Sizler isterseniz süzgeçten de geçirebilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, maydanoz suyunda bulunan A vitamini ve beta karoten sayesinde cildin elastik yapısı artar ve cilt gençleşir. Cildin yenilenmesine yardımcı olan maydanoz suyu ciltteki kızarıklık ve yaralara da iyi gelerek hızlıca iyileştirilir. Bunun için doğal karışımlarınızda maydanoz suyundan destek alın. Ve işte mum ısısında erittiğimiz vazelinimizden bir yemek kaşığı kabımıza ekliyoruz. Ve hemen üzerine bir yemek kaşığı dolusu maydanoz suyumuzu ilave ediyoruz. Sevgili arkadaşlar, kremimizin yapım aşamasında lütfen devamlı olarak ya sıcak suyun içinde benmari usulü ya da böyle bir mum ısısında devamlı olarak ılık tutmak gerekiyor. Lütfen bu ayrıntıyı göz ardı etmeyin. Çünkü vazelin hemen donacaktır. Yara izlerinde, yanık izlerinde, cilt üzerindeki bütün lekelerin düzenlenmesinde, renk uyumunda muhteşem desteği olan sarı kantaron yağından bir çay kaşığı ilave ediyoruz. Ve hemen arkasından her cilt üzerinde kullanabileceğiniz jojoba yağı. Ondan da on beş damla kadar ilave ettik. Aloe vera jeli.
Bitkisinden de destek alabilirsiniz. Bir yemek kaşığı dolu dolu aloe vera jelini de ekliyoruz ve sıcaklık üzerinde karıştırarak erimesini sağlıyoruz. Sevgili arkadaşlar, bu formülü hazırlarken dikkat etmeniz gereken en önemli ayrıntı çok fazla sıcak üzerinde yapmamanız. Yani ocak üzerinde sakın bu uygulamayı e, devam etmeyin. Çünkü çok hafif bir e, mum ısısı ya da kaynak su ısısı, yani e, benmari usulü dediğimiz sıcaklıkla beraber bu formülü yavaş yavaş karıştırmamız, eritmemiz, homojen bir kıvam almasını sağlamamız gerekiyor. İşte onun için sabırla yavaş yavaş hafif bir sıcaklık üzerinde karıştırmanızı, homojen bir kıvam alana kadar bu işlemi sürdürmenizi rica ediyorum. Ve kremimizi cam kapaklı bir kap içerisinde serin bir ortam ya da buzdolabı serinliğinde bir ay boyunca muhafaza edebilir. Her akşam düzenli olarak göz etrafına sürebilirsiniz. Bu kremi ilk defa kullanacaksanız lütfen bilek içerisinde bir alerji testi yapın. on beş yirmi dakika bekleyin. Herhangi bir kötü reaksiyon görmezseniz göz çevresinde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, hemen uygulamaya geçmek istiyorum. Tabii ki tamamen temizlediğimiz, arındırdığımız cildimize, özellikle göz etrafına güzel bir masaj yapmamız gerekiyor. İsterseniz parmak uçlarınızla, isterseniz bir masaj aletiyle ya da benim gibi bir yeşim taşı sayesinde güzel bir masaj yapın ve alt cildi heyecanlandırıp kan dolaşımını hızlandırın. Sevgili arkadaşlar, tabii ki buzdolabı serinliğinde muhafaza ettiğiniz kreminiz donuk bir vaziyette olacaktır. Bir miktar elinize alın, parmak uçlarınızla vücut ısınızla beraber eritin ve göz çevresine küçük dokunuşlarla sürmeye başlayın. Sevgili arkadaşlar, ufak dokunuşlarla, hafif hafif vuruşlarla lütfen bütün göz etrafına yedirin, güzel bir masaj yapın ve cilt altını harekete geçirin. Sevgili arkadaşlar, göreceksiniz ki on gün sonra göz etrafındaki kaz ayakları, sarkmalar, kırışıklıklar, mor halkalar ve şişkinlikler yavaş yavaş ortadan kaybolacak ve gerçekten gençliğinize geri döneceksiniz. Sevgili arkadaşlar, her akşam bu işlemi uyguladığınız takdirde emin olun gençlik yıllarınıza geri döneceksiniz ve yeni oluşacak olan bütün olumsuzlukları önlemiş olacaksınız. Ve işte bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.